Çöküyor. Bildiğiniz çöküyor. 8 mi yoksa 16 mı sorusunun cevabını çok net şekilde sizlerle paylaşacağım. Cevap değil mi? Arkadaşlar merhabalar. Yakın zamanda Mac Mini satın aldığımla ilgili bir video paylaşmıştım. Kutu açılışını yaptık. Hedeflerim, amaçlarım, beklentilerimden bahsetmiştim ve aynı zamanda hangi modeli aldığımı söylemiştim. Tekrardan söylemek gerekirse 8 GB'lık RAM'e 256 GB'lık hafızaya sahip olan modeli tercih etmiştim. Yani en uygun fiyatlı, alınabilecek en uygun fiyatlı. Şu an piyasada 7000 lira civarlarına bulabiliyorsunuz. O versiyonu satın almıştım. Ve aradan geçen vakitte aklımda en büyük şüphelerden birisi olan acaba 16'lık mı almalıyım sorusunun cevabını genel olarak buldum diyebilirim. Bu videoda da sizlere bu sorunun cevabını vermeye çalışacağım. İlk olarak benim kısaca kullanım amaçlarımdan biraz bahsetmek istiyorum. Bilgisayarda en yoğun olarak yaptığım işlem video düzenlemek. 4K videolar düzenliyorum. 20, 25, 30 dakikalara varabiliyorlar ve boyut olarak şöyle toplamlarına baktığımızda 50-60 GB'lık videolar oluyorlar genel olarak. Yani büyük projeler sayılabilecek işler yapıyorum 8 GB'lık RAM'e sahip Mac Mini'de. Peki nasıl bir deneyime sahibim? Kullandığım programlardan da bahsedeyim bu arada. Şu an deneme sürümü olarak Final Cut Pro X'i kullanıyorum. Ama aslında pek de kullanmıyorum. Çünkü alışamadım bir türlü. Gerçekten Windows tarafında Premiere Pro kullanan birisi olarak halen daha alışamadım ve alışamayacağım gibi gözüküyor. Satın almam büyük ihtimalle. Premiere Pro'dan devam ederim. Çünkü benim Premiere Pro üyeliğim var ve halen daha bu bilgisayarda da Premiere Pro'nun beta versiyonunu kullanıyorum. Çünkü Final Cut tarafı biraz benim alışamadığım bir yönteme sahip. Enteresan, bilmiyorum. Hani kanım ısınır mı ama şu an çok zorlandığım için ve yetiştirmem gereken işler olduğu için öğrenme amacı güderek Final Cut Pro'da kendimi zorlamadım. Halen Premiere'den devam ediyorum. Neyse, lafı fazla uzatmaya gerek yok. Yani yaptığım en ağır iş video düzenlemek. Peki 8 GB'lık RAM'e sahip model nasıl bir deneyim sunuyor? Bu arada unutmadan Premiere Pro'nun beta halinde olduğunu hatırlatmakta fayda var. Final Cut'ta bir problem yaşadım mı? Final Cut'ta pek bir problem yaşamadım ama Premiere Pro'da ciddi problemlerle yer yer karşılaşıyorum. Bu videoda aslında konumuz bu. Yani 8 mi yoksa 16 mı sorusunun cevabını çok net şekilde sizlerle paylaşacağım. Cevap değil mi? 16. Video düzenliyorsanız kesinlikle ama kesinlikle paranız da varsa 16'lığı tercih edin. Ben bir hata yaptım. Hatta Apple'la görüştüm, iade etsem mi etmesem mi diye. Apple sağ olsun normalde 14 gün olan iade sürecini benim için 15 güne uzattı. Yani bir gün daha fazladan verdiler. Hatta hafta sonu da eklediler. Orada bir yardımcı oldular bana. Eğer hani bir problem yaşarsanız iade alabiliriz diye. Ama kullandıkça neyse ya idare ederim şeklinde bir sonuca vardım. Ama Premiere Pro bilmiyorum beta olduğu için midir nedir? Çöküyor.
Zaman zaman çöküyor. Büyük dosyalarda veya küçüklerde de arada olabiliyor ama özellikle büyük dosyalarda 1-2 saati geçtikten sonra bilgisayarda ısınmıyor aslında. Fan falan açma yok zaten. Acayip performanslı bir makineden bahsediyoruz ama RAM konusunda halen daha optimize değil. Umarım düzelir çünkü <laughs> yani böyle uzun vadede pek hoşlaşmayacağım bir durum söz konusu. Yani Windows tarafında daha iyi bir performans elde edebilirsiniz bu fiyatlara topladığınız bir Windows bilgisayardan, kasalı bilgisayardan gibi gözüküyor. Çünkü RAM konusu büyük problem. Yani 8 GB'lık RAM'de program beni atıyor. Çöküyor. Bildiğiniz çöküyor. Enteresan. Genel performansa baktığımızda ise RAM 8 olduğu için aynı anda zaten farklı işlevlerle uğraşmayı pek istemiyorsunuz. Hatta Chrome'u kullanmayı bıraktım mesela. Ya 16'lık da olsa Chrome'la devam ederdim büyük ihtimalle ama sırf Safari daha az RAM tüketiyor diye Safari'ye geçtim ve şu an Safari ile de memnunum açıkçası. RAM yeterli gelmiyor. Dolayısıyla işlemcinin maksimum performansında çalışmamasına sebep oluyor. Çünkü işletim sistemi RAM'i kısıtlıyor. En nihayetinde 8 ise 8'e kadar çıkabilir. Yani 10'lara, 12'lere, 14'lere çıkmak istiyor belki RAM. Orada öyle bir kapasite var, performans işlemci kapasitesi. Ama RAM'in yetersizliğinden kaynaklı 8'in altında çalışıyor. Yani render süresi uzuyor. Videoların yüklenme süresi uzuyor gibi çeşitli problemlerle karşılaşabiliyorum. Tabii bu videoda sizlere kişisel deneyimlerimden bahsediyorum. En nihayetinde bu herkesin böyle bir durumla karşılaştığı anlamına gelmiyor. Umarım sorun çözülür. Elbette eğer siz de bir M1 işlemcili Mac kullanıyorsanız kesinlikle yorumlarda bir paylaşın. Hangi bellek kapasiteli modeli kullanıyorsunuz? 8, 16 bunu yazarsanız sevinirim ve nasıl bir performans elde ediyorsunuz? Mesela 8'de benim gibi Premiere Pro'nun beta versiyonunda çökmeler yaşıyor musunuz, yaşamıyor musunuz? Bunları da paylaşırsanız sevinirim çünkü ben gerçekten çökmelerle karşılaşıyorum ve can sıkıcı bir hal alabiliyor yer yer. En nihayetinde iş yapıyorsunuz. İş yaptığınız anda birden çöküyor. Ama bunların çözülebilme ihtimali var mı? Bir ihtimal var. Çünkü bazı programlar hala M1 ile entegre çalışmıyor. Yani Intel tabanlı Mac'lerdeki gibi çalışıyorlar. Dolayısıyla onlar daha fazla RAM tüketiyorlar. Onların M1 ile uyumlu hale gelmesinden sonra bu sorun belki azalır veya ortadan kalkar. Umarım ortadan kalkar çünkü dediğim gibi hani benim en azından uzun vadede kullanmak isteyebileceğim bir performansa sahip değil. 8 GB RAM ile birlikte. Yani bununla ne kadar idare edilir? İşte biraz kullanırım yani. Yoksa hani ya bu ömürlük bilgisayar oldu benim için diyemem. Peki kimler için ömürlük bilgisayar olabilir 8'lik model? Genel ofis işlemleri yapacaksanız, basit işler yapacaksanız işinizi görebilir. Fakat işinizi görebilir diyorum ama internet üzerinde geziniyorsanız, çok fazla sekme açıyorsanız, arka tarafta işte Word, Excel gibi programlardan büyük dosyalar açıyorsanız o zaman yine yeterli gelmeyebilir aslında. O yüzden uzun yıllar kullanabileceğiniz bir bilgisayar istiyorsanız 16 GB'lık RAM'le bir Mac mini veya işte M1 işlemcili Mac satın almanızı tavsiye ederim. Çünkü 8 ile çok uzun vadeli, uzun ömürlü bir kullanım söz konusu değil. En azından yüksek boyutlu dosyalarla çalışıyorsanız.
Bu videonun konusu değil ama 256, 512, 1 TB hangi kapasitelerde alalım diye de merak ediyorsanız ben 256'lık tercih ettim ve kesinlikle pişman değilim. Depolama konusunda çünkü bir dert değil. Bunların üzerine harici SSD'ler, harici HDD'ler takarak sınırsız kapasitelere erişebiliyorsunuz. O yüzden ben mesela 500 GB'lık bir M2 SSD tercih ettim burada ve bununla rahat rahat kullanabiliyorum. Hız olarak da yakın bir deneyim sunuyor. 1 GB gibi bir hızı var. O da yetiyor açıkçası. 256'dan 512'ye çıkmak için arada 2000 küsür lira fiyat farkı ödemeniz gerekiyor. O farka değmez bence. Benim görüşüm en azından. Hele ki Mac Mini'de böyle. Çünkü hadi MacBook Air'de falan incecik kağıt gibi bilgisayar. Bunun üzerine ben bir de harici SSD takmak istemiyorum diyebilirsiniz. O zaman anlayışla karşılarım ama SSD de zaten özellikle içerik üretiyorsanız lazım olan bir şey. Çünkü video dosyalarını falan bilgisayardan bilgisayara transfer etmeniz gerekiyor. O zaman böyle bir şeye mecbursunuz açıkçası. Yani burada tercih size kalmış ama ben kesinlikle 256'lık aldığımdan pişman değilim. Yine olsa yine 256'lık alırım ama RAM konusunda açıkçası 16'lığı tercih ederdim. Hatta siparişi verdiğim gün bile içimde bir ukdeydi. Acaba 16'lık mı alsaydım diye. Neyse, bu videoda da sizlere Apple Silicon işlemcili bilgisayar alırken hangi modeli tercih etmelisiniz? 8 GB, 16 GB'lık RAM. Bunun cevabını vermeye çalıştım. 16'dan üstü yok zaten. Eğer yeni nesil çıkan, şu an gelecekte çıkmış olan, ben geçmişteyim, siz gelecektesiniz. <laughs> Gelecekte çıkmış olan 32 GB'lık veya 64 GB'lık modeller varsa orada da ihtiyacınıza göre olan bir modeli tercih edebilirsiniz. Yine en azından bir 16'lı tercih etmenizi tavsiye ederim. Eğer bütçeniz yetiyorsa 32'lik alarak uzun vadeli bir yatırım da yapabilirsiniz. Hele ki video düzenleme gibi, grafik işleme gibi yüksek performans gerektiren işlerle uğraşıyorsanız. Buradan geleceğe de selam olsun. Hani bundan 5-6 ay sonra durumlar nasıl olur onu da bilmiyorum ama ben de güncellemeleri en azından belki yorumlar kısmında paylaşırım sizlerle. Video izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala abone olarak videoyu beğenerek bana destekte bulunabilirsiniz. Başka bir videoda görüşünceye dek hoşça kalın.